Önemli kolu olan eczane çalışanları olarak yegane amacımız Akhisar halkına en iyi şekilde hizmet etmektir. Ancak son günlerde gerçekleşen talihsiz olaylar neticesinde huzurlu bir şekilde yürüttüğümüz çalışmalarımız sekteye uğramış. Bu yüzden bugün burada bu açıklamayı yapma zorundalığı ortaya çıkmıştır. Bildiğiniz gibi sektöründe çalışan tüm emekçiler gibi eczane çalışanlarının da çalışma saatleri ve iş yükü oldukça fazladır. Tüm zorluklara rağmen büyük bir şevkle yürüttüğümüz çalışma hayatımız değerli bir eczacımızın açtığı dava üzerine daha da ağırlaşmıştır. Çünkü tüm haftanın yorgunluğunu üzerimizden atmamızı, çocuklarımızla hasret giderdiğimiz ve en önemlisi de sosyal hayata karıştığımız cumartesi tatil günümüz elimizden alınmıştır. Bu durumun yaşanmasından önce tüm eczane çalışanları için adil bir yöntem ortaya koyan ve bizleri her zaman destekleyen Manisa Eczacı Odası yönetimine tüm eczane çalışanları adına teşekkür ederiz. Cumartesi gününün iş günü olarak önümüze konulmasından dolayı ortaya çıkan olumsuz tablonun en önemli yönü ise toplumsal yaşamın en önemli iş kollarından biri olan sağlık sektörünün asli çalışanları olan eczane çalışanlarının omuzlarına yüklenen ve yasalara, ol, yasalara uygun olmayan fazla çalışma saatleridir. Yasalarda belirlenen haftalık kırk beş saatin ve yıllık fazla çalışma süresi olan iki yüz yetmiş saatin üzerine çıkarılan çalışma saatlerini kabul etmemiz mümkün değildir. Buradan tüm değerli eczane çalışma arkadaşlarım adına siz değerli yetkili makamlara sesleniyorum. Alınan karar neticesinde cumartesi gününün de bizler için iş günü olarak eklenmesi adil bir karar değildir. Çünkü bu karar neticesinde bizler daha fazla çalışıp daha fazla yorulacağımız için bir süre sonra hastalarımızla kurduğumuz sağlıklı iletişim bozulacaktır. Buradan yetkili makamlara tüm arkadaşlarım adına sesleniyorum. Lütfen aldığınız kararı tekrar gözden geçirin ve hem sağlık sisteminin hem de bizlerin huzurlu bir şekilde işleyişinin devam etmesini sağlayın. Bizler için tatil ve dinlenme, dinlenme haklarının korunması için gerekli adımları atın. Değerli eczacımızın açtığı bir dava sonucu elimizden alınan cumartesi tatil günümüzün bir an önce bizlere iade edilmesini talep ediyoruz. Unutmayın, bizler de sizler gibi insanız ve toplumsal yaşam içerisinde bir anne bir babayız. Bizlerin de mutlu ve huzurlu yaşam hakkımızın olduğunu unutmayınız. Teşekkür ederim.